Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram ağırlığındaki domates biber karışık salçanın fiyatı otuz T L. Teno marka iki katlı on altılı tuvalet kağıdının fiyatı otuz T L. Yudum markasına ait dört buçuk litre ayçiçek yağının pet fiyatı yüz elli T L. bir kilogram Çaykur marka tiryaki çayın fiyatı elli yedi elli. beş buçuk kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait toz deterjanın fiyatı ise yetmiş T L. dört litre ağırlığındaki Abala markasına ait ayçiçek yağının fiyatı ise bu hafta yüz otuz beş T L. bir kilogram ağırlığındaki Seyidoğlu markasına ait portakal reçelinin fiyatı yirmi T L. yedi yüz gram ağırlığındaki Tarabya marka kaşar peynirinin fiyatı yetmiş iki elli. A yüz bir marketleri bu hafta bir kilogram organik pilavlık bulgur gelecek fiyatı on üç elli. Petek markasına ait bir kilogram küp şekerin fiyatı yirmi üç T L. üç kilogram ağırlığındaki bir şah marka yoğurdun fiyatı otuz altı elli. beş litre ağırlığındaki hayat suyun fiyatı yedi T L. Tukaş markasına ait sekiz yüz gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları yirmi T L. Sek markasına ait dört yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı otuz T L. yedi yüz gram ağırlığında Pınar marka tereyağın fiyatı doksan T L. Vera marka beş litre ağırlığındaki mısır özü yağının fiyatı yüz yetmiş sekiz T L. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bir Şah marka bir litre yağlı sütün paketi on bir T L. Yöremce markasına ait bir kilogram Dermason iri boydaki fasulyenin fiyatı on beş T L. Bir yağ beş litre ayçiçek yağının teneke fiyatı ise yüz altmış beş T L. Kaanlar markasına ait bir kilogram L boydaki siyah zeytinin fiyatı elli T L. Familia marka yüz adet peçetenin fiyatı on altı T L. Çaykur marka bir kilogram turist çayın fiyatı elli sekiz elli. Yeğenler markasından beş kilogram buğday ununun fiyatı kırk bir elli. dokuz kilogram ağırlığında Sinangil marka buğday ununun fiyatı ise doksan dokuz T L. Rinso markasına ait üç litre sıvı deterjanın fiyatı ise otuz T L. Sek marka üç kilogram kaymaksız yoğurdun fiyatı kırk iki T L. beş yüz altmış gram Tukaş garnitürün fiyatı on iki T L. üç yüz otuz beş gram Tukaş biberiye turşusunun fiyatı on iki T L. bin altı yüz elli gram ağırlığındaki Tukaş markasına ait karışık salçanın fiyatı otuz T L. Kibir markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki kuymak peynirinin fiyatı ise kırk beş T L. bir kilogram ağırlığındaki Petek markasına ait küp şekerin fiyatı yirmi üç T L. Kaanlar markasına ait bir kilogram ağırlığındaki küçük boydaki siyah zeytinin fiyatı kırk üç T L. Ova'dan marka bir kilogram Gönen baldo pirincin fiyatı on sekiz elli.
Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. yedi yüz elli milim Fairy losyon bulaşık deterjanının fiyatı on iki T L. Lavanta kokulu Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. Çiçeğin markasından dört kilogramlık bulaşık deterjanının fiyatı otuz dört T L. iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. A yüz bir marketlerde satılan iki kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Burcu marka üç adet konserve mısırın fiyatı yirmi iki T L. Kocatepe marka yüz gram Türk kahvesinin fiyatı on beş T L. bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Teno marka iki katlı altılı havlu kağıdın fiyatı yirmi T L. Kebir markasına ait bir kilogramlık topak tereyağının fiyatı yüz yirmi T L. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. Torku markasından beş yüz gramlık helva çeşidinin fiyatları yirmi sekiz T L. yedi yüz yirmi gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise yirmi üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki dana etli Kayseri mantısının paketi on üç T L. Bal parmaktan dört yüz altmış gram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı otuz beş T L. üç kilogram ağırlığındaki Birşan markasına ait yoğurdun fiyatı ise kırk T L. Yayla markasına ait beş yüz gramlık şeker fasulyenin paketi on beş T L. Burcu marka üç yüz yetmiş gram mayonezin fiyatı on altı T L. Burcu marka dört yüz otuz gram ketçapın fiyatı ise dokuz elli. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı T L. beş yüz gramlık Billur markasına ait tuzluklu tuzun fiyatı on bir T L. iki yüz gram ağırlığındaki Burcu markasından köfte sosunun fiyatı sekiz T L. İkinci marka dört yüz gram kaşar peynirinin fiyatı elli iki T L. Peynes marka beş yüz gram lor peynirinin fiyatı on üç T L. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki sütün fiyatı ise bu hafta on altı elli. Şokoley'den beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. Rinso marka sekiz kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen T L. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi bir T L. bir kilogram beyaz peynirin fiyatı elli dört T L. Balya marka sekiz yüz elli gram çiçek balının kavanoz fiyatı otuz dokuz elli. Fisko krem marka sekiz yüz gram ağırlığındaki fındık kremasının fiyatı otuz T L. Çiçeğin marka beş kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı elli T L.
Marmara Birlik'ten dört yüz gram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı on yedi yetmiş beş. iki kilogram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı elli sekiz elli. Beşler markasından iki yüz seksen gram pirinç kokteyl sosisin fiyatı on yedi T L. Seydoğlu marka bir kilogram geleneksel reçel çeşitlerinin fiyatları yirmi T L. Sütaş markasından üç yüz elli gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı kırk bir T L. Tarabya marka beş yüz gram telli eritme peynirinin fiyatı kırk T L. beş yüz gram ağırlığında Birşan marka yoğurdun fiyatı dokuz T L. Beros'tan beyazlar için yedi kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. Sarı Kız marka altı adet iki yüz elli milim sade maden suyunun fiyatı on yedi T L. Balya marka bir buçuk kilogram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı kırk iki T L. beş yüz gram ağırlığındaki Milk'ten krem peynirin fiyatı yirmi beş T L. dört yüz gram ağırlığındaki S boydaki yeşil zeytinin fiyatı on dört elli. dört yüz gram baharatlı yeşil zeytinin fiyatı on sekiz T L. yedi yüz elli gram sürülebilir labnenin fiyatı elli T L. Sütaş markasına ait yedi yüz gram beyaz peynirin fiyatı elli sekiz T L. Bir yağdan beş litrelik büyük boydaki ayçiçek yağının pet fiyatı yüz yetmiş beş T L. iki kilogram ağırlığındaki Petek markasına ait toz şekerin fiyatı kırk iki yetmiş beş. Torku markasına ait iki litre ayçiçek yağının fiyatı yetmiş beş T L. Ülker tereyağı iki yüz elli gram paket margarinin fiyatı on bir T L. bir litre sek ayranın fiyatı on iki T L. beş yüz gram lazanya makarnanın fiyatı on sekiz T L. Yayla markasına ait beş yüz altmış gram garnitürün fiyatı on bir elli. üç yüz otuz gram ağırlığındaki Tukaş markasına ait kornişon turşunun fiyatı on T L. Tat markasına ait altı yüz yetmiş gram közlenmiş biberin fiyatı on beş T L. Beşler markasına ait piliç kokteyl sosisin paketi on bir T L. Mis markasına ait dört kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı kırk T L. Özsarı markasına ait bir kilogram köftelik bulgurun fiyatı on bir T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.